yüz on numaralı paragraf şöyle: vel istitaatu leti yecibu bihel fi'lu min nahvi tevfiqi lezi la yecuzu en yusafel mahluku bihi fehiye ma'al fi'l. İstitaat diye bir kavram var. İstitaat bir şeye güç yetirebilme kabiliyeti, melekesi. Bu kelam kitaplarında çokça kullanılan temel kavramlardan birisi. İngilizce'deki ability'ye aşağı yukarı denk gelen bir kavram. İmamlarımız diyor ki fiilin kendisiyle vuku bulduğu, meydana geldiği istitaat, örnek olarak da tevfik, bu da bir kavram. Cenab-ı Hakk'ın kulu hayırlı bir işe muvaffak kılması, hayırlı bir işi yapmasını mümkün kılması, takdir etmesi anlamında ki kul bununla tavsif edilmez. Yani beşer, insan tevfik ya da bunun tam tersi olan hızlan ile tavsif edilmez. Bir ara cümle. Devam ediyor cümlemiz. Fehiye ma'al fi'il. İşte bu istitaat fiilin kendisiyle birlikte olduğu, kendisiyle daha doğrusu meydana geldiği istitaat fiille birlikte bulunur. Fiilden önce de değildir, sonra da değildir, fiille birlikte bulunur. Bu cümleyi oluşturan ana unsurlar üzerinde böyle parça parça durursak mesele daha net anlaşılır inşallah. İnsan mükellef bir varlık. İnsandaki bu özellik iki noktadan kaynaklanıyor. Bunlardan birincisi insanda teklifin adresi olan sağlık, sıhhat, alet, edevat, organ vesaire bunların sağlıklı biçimde bulunmasıdır. Başta akıl olmak üzere. Teklifin medarı bunlardır. Allah Teala delileri mükellef kılmamış. Bir insanın herhangi bir azası noksansa o azayla işlemesi emredilen, diğer insanlara işlemesi emredilen şeyler o insandan sakıt olur. Dolayısıyla teklifin medarı, adresi Selametül Alat vel Esbab diye kitaplarımızda geçen sağlık, sıhhat, akıl vesairedir. İkincisi de fiili işlememizi mümkün kılan istitaattir. Bunların ikisine de istitaat deniyor. Alimlerimiz bunları birbirinden ayırmak için birine zahiri istitaat, birine batını istitaat demişler. Zahiri istitaat bu dediğimiz selametül alat vel esbaptır. Sağlık, sıhhat, akıl sağlığı vesaire. Buradaki ise şimdi ondan biraz sonra gene bahsedeceğiz bu zahiri istitaatten. Batını istitaat ise işte burada fiille birlikte bulunduğu ifade edilen istitaattir. Bu kulun bir fiil işlemesini mümkün kılan Kudrettir.
Yani güç mü?
Efendim?
Güç.
Güç tabii, güç diye tercüme edebiliriz ama öbürü de güç. Bir şey yapabilme kabiliyeti, kapasitesi, potansiyeli. Bu insanda başından beri var olan ve fiilden sonra da devam eden bir şey değildir diyor alimlerimiz. Fiille birlikte var. Niye böyle bir şey diyorlar? Bunu niye deme gereği duyuyorlar? Çünkü Allah Teala her şeyin yaratıcısıdır. Dolayısıyla insandaki bu istitaatin yaratıcısı da odur. Bu istitaat eğer başından beri var olursa insan Cenab-ı Hak'tan bağımsız biçimde fiil işler sonucuna gideriz. Oysa her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Bizim fiillerimizin yaratıcısı da Allah'tır. O zaman ortaya bir çelişki çıkar. Yani bizdeki istitaat otomatik işleyen bir mekanizmaysa fiillerimizi Allah Teala'nın yarattığını söyleyemeyiz. Fiillerimizi de biz yaratıyor olmalıyız o zaman. Burası Mutezile'ye götürür. Mutezile böyle diyor zaten. İnsan kendi fiilinin yaratıcısıdır diyor. Nasıl diyor bunu? İşte bu fikri insicam içerisinde söylüyor. İnsanda bir kudret vardır diyor. Allah yaratmıştır bu kudreti. Ama bir kere yaratmıştır ve o otomatik olarak işler. Dolayısıyla insan o kudreti işleterek kendi fiillerini Allah'tan bağımsız olarak kendi fiillerini kendisi yaratır. Kulun esasen sorumlu olması da buraya dönük bir şeydir. Buradan kaynaklanır. Eğer kul kendi bağımsız biçimde kendi fiilini kendisi yaratmıyor olsa o zaman sorumlu olamaz. Kulun fiilini Allah yaratıyorsa kul bir günah işlediğinde, Allah Teala onu muhafaza etmek istediğinde, ceza vermek istediğinde kul diyebilir ki ya Rabbi bu fiili ben yaratmadım, sen yarattın. İşte burada problem çıkar diyor Mutezile. Dolayısıyla kuldaki bu kudret de Cenab-ı Hak'tan bağımsızdır. Kulun işlediği fiil de Cenab-ı Hak'tan bağımsızdır. Ehl-i sünnet alimleri ise Kur'an'daki pek çok ayetten hareketle kulun işlediği fiillerin de o fiilleri işlemesini mümkün kılan istitaatin de mahluk olduğunu söyler. Cenab-ı Hak yaratır, halk eder, kul kesbeder. Burada iki temel kavram çıkıyor karşımıza. Biri halk, biri kesb. Bu ikisi birbirinden farklıdır. Halk fiili Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'a da başka varlıklara da ıtlak edilmiştir. Ama kesb fiili kesinlikle Allah Teala hakkında geçmez. Kur'an-ı Kerim'de kesb ve türevi bütün fiiller insanlar hakkında kullanılır. Ve enteresandır, insanların sorumluluk alanlarıyla ilgili bu bağlamda varit olmuş, nazil olmuş ayetlerde geçer bu kavram. Halk kelimesini Cenab-ı Hak'tan başka varlıklara ıtlak eden ayetlere gelince, evet böyle ayetler vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bunların bağlamına dikkat ettiğimizde bu ayetlerden hiçbirisi İnsanın, kulun sorumluluğu bağlamında değildir. Birkaç örnek zikredelim. Ali İmran kırk dokuz, Maide yüz on, bu iki ayette İsa Aleyhisselam'ın çamurdan bir kuş şekli yapıp ona üflediğinde onun Allah'ın izniyle canlanıp uçtuğunu anlatan ayetler bunlar. Burada halk kelimesi geçiyor. Birinde İsa Aleyhisselam'ın ağzından hikaye ediliyor, öbüründe de Cenab-ı Hakk'ın İsa Aleyhisselam'a hitabı olarak geçiyor. Ben sana şöyle şöyle özellikler vermedim mi anlamında. Orada bu halk fiili İsa Aleyhisselam hakkında geçiyor. Ankebut yedi ve Mü'minun on dört ayetlerinde de bu halk fiilini görüyoruz. Mesela Tebârekallahu fe tebârekallahu ahsenul halikin. Halk edenlerin en güzeli olan Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir anlamında. Demek ki Allah Teala'dan başka yaratanlar da var ki Cenab-ı Hak kendisini yaratanların en güzeli olarak ifade ediyor gibi bir anlam çıkıyor buradan. Dil ulemasına müracaat ettiğimizde bu halk kelimesi ne anlama geliyor, bunun etimolojisinde ne var, altında ne var diye müracaat ettiğimizde bize şöyle bir izah getiriyorlar. Mesela Ragıp Müfredat'ta diyor ki El halku asluhu et takdirul mustakim. Halk kelimesinin aslı bir şeyi dosdoğru biçimde olması gerektiği gibi takdir etmek. Halk budur. Biz günlük kullanımda bunu yoktan var etmek diye bu anlamda kullanıyoruz. Evet, bu anlamda bu kelimenin anlam sahası içerisinde bu da vardır. Nitekim ona da işaret ediyor Ragıp İsfahani ve diyor ki ve yüsta'melu fi ibda'i şey'i min gayri aslin, bir şeyi herhangi bir asıldan olmadan, yani yoktan, hiçten ortaya çıkartmak, orijinal biçimde ortaya çıkartmak, yoktan var etmek ve bunu orijinal biçimde yapmak anlamındadır diyor halk kelimesi. Dolayısıyla bu ayetin Mutezile'nin delil aldığı Kur'an'da geçen şekillerine baktığımızda, bu izah doğrultusunda baktığımızda şunu anlıyoruz. Burada yoktan var etme yok. Burada takdir etme var, irade etme var, biçim verme var. Hatta biz buna elde etme diyebiliriz. Yani mevcut olan bir şeyden başka bir şey elde etme diyebiliriz. Çamurdan bir şekil yaparsınız. Bu bir heykel elde etmek olur, bir kuş heykeli olur, insan heykeli olur, başka bir şey olur. Yani vardan var yapmak anlamında, bu anlamda da Kur'an-ı Kerim'de geçtiğini görüyoruz. Ama bu anlamda kullanıldığı yerlerden hiçbirisinde insanın sorumluluğunu anlatmıyor Cenab-ı Hak. Bağlam o değil yani. Ama insanın sorumluluğuyla ilgili ayetlere baktığımızda, o bağlama baktığımızda halk kelimesi değil, kesp ya da iktisap kelimeleri, kavramları geçiyor.
Bu da bize Mutezile'nin bu noktadaki dayanağının son derece tartışmalı ve çürük olduğunu gösteriyor daha ilk adımda. Kul kendi fiilinin yaratıcısı değil. Kur'an-ı Kerim'deki halk fiilinin de başka anlamları da dikkate alındığında farklı anlam sahalarını ihata ettiğini görüyoruz bu kelimenin. Yoktan var etme anlamında bu fiil hiçbir zaman Cenab-ı Hak dışında başka bir varlık hakkında kullanılmaz Kur'an-ı Kerim'de. Bu önemli bir şeydir. Ve Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın her şeyin yaratıcısı olduğu da pek çok ayette ısrarla dikkatimize sunulur. Cenab-ı Hak her şeyin yaratıcısıdır. Her şeyin yaratıcısıdır. Onlarca ayet var Kur'an-ı Kerim'de bu konuda. O zaman buradaki her şey mevcut olan aklımıza gelen her şeyi kuşatır. Bunun istisnası yoktur. Ta ki Kur'an'da bunun istisnası olduğunu belirten ayetler bulana kadar. Böyle ayetler bulamıyoruz. Böyle ayetler yok. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın her şeyin yaratıcısı olduğu şeklindeki Kur'an ayetleri mutlaktır. Bunların şurada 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 istisnaları vardır demenin imkanı yoktur. Hayrın da şerrin de bu cümleden olarak yaratıcısı Allah'tır. Şerri Allah'a ıtlak etmek ne kadar doğrudur, ne kadar ahlakidir, ne kadar mümincedir efendim. Bu Allah Teala'nın şerden hoşlanması, şerri sevmesi ve ondan razı olması anlamında değil. Cenab-ı Hakk'ın irade etmesiyle, takdir etmesiyle insanların irade ve takdir etmesi birbirinden farklıdır. Biz bu tabiri günlük kullanımda genellikle istediğimiz, arzu ettiğimiz şeyler için kullanıyoruz, değil mi? Ben bunu irade etmedim, muradım bu değildi diyoruz. İstediğimiz, arzu ettiğimiz şeyler hakkında kullanıyoruz bu tabirleri. Ama sevdiğimiz, arzu ettiğimiz şeyler. Ama Cenab-ı Hakk'ın iradesi böyle değildir. O sevdiği şeyleri de irade eder, sevmediği şeyleri de irade eder. Sevdiği şeylere rızası vardır, sevmediği şeylere rızası, muhabbeti yoktur. Peki sevmediği şeyleri niye irade eder, niye yaratır, niye halk eder, niye takdir eder? İnsan onları işlemek istediğinde Cenab-ı Hak onları takdir eder ve yaratır. Onun takdiri izin vermesi anlamındadır. İnsan bir şey yapmak istediğinde, bir günah işlemek istediğinde Cenab-ı Hak imtihan gereği o kula o günahı işleme izni verir, onu engellemeyebilir. Ki imtihan budur yani. İmtihanın esprisi budur. Ama ondan rızası yoktur, ona muhabbeti yoktur. O fiili sevmez. Ama kul ister, o da izin verir buna. Ki Mahkeme-i Kübra'da hesaba çekeceği zaman kullarını, Ya Rabbi Bunu ben işlemedim demesin ya da ben bunu işleyecektim sen izin vermedin demesin. Tamamen her şey adil bir biçimde cereyan etsin, tahakkuk etsin. Şerri Allah yaratmaz diyenlere, özellikle Türkiye'de bunu biliyorsunuz, İslamoğlu sık sık dillendiriyor. Ama şu sorunun cevabını vermiyor ne hikmetse. Şerri kim yaratır? İnsan mı yaratır şerri? Şerri Allah'a ıtlak etmek doğru değildir. Şerrin kaynağı Allah değildir der. Şerrin kaynağı insandır der. Ama şerri insan yaratır ifadesini kullanmaktan ısrarla kaçınır. Aslında bir farkı yoktur. Şerrin kaynağı insandır demekle şerri insan yaratır demek arasında hiçbir fark yok. Oraya toslamak istemiyor. Dolayısıyla böyle bir laf oyunuyla işi geçiştirmeye çalışıyor.
Peki mutlak manada şer var mıdır, yok mudur?
Elbette vardır. Küfür şerdir, şirk şerdir. Allah'ın men ettiği her şey insan için şerdir. Menhiyat kötüdür, şerdir. Bunların içerisinde bizim aklen izah edebildiklerimiz vardır, edemediklerimiz vardır. Hatta günümüzde çokça propagandası yapılan Mutezile bile ilahi ahkamı üçlü bir taksime tabi tutarak izah ediyor. Bunların bir kısmı diyor akılla bilinebilir. Biz bunların kötü iyi olduğunu akılla bilebiliriz. Bir kısmını akılla bilemeyiz. Sadece vahiy bunu bize bildirir de öyle biliriz. Bir kısmı da vardır ki hem akılla hem vahiyle biliriz. Dolayısıyla bizimle tabi Mutezile arasındaki temel farklardan biri budur. Biz hüsn kubuh tartışması bu kelamdaki. Biz bir şeyin iyi ya da kötü olduğunu sırf akılla biliriz diye bir iddiada bulunmuyoruz. Ehl-i sünnet olarak diyoruz ki eşyadaki iyilik ya da kötülük Cenab-ı Hakk'ın bu iyidir, bu kötüdür haberine bağlıdır. Biz Cenab-ı Hak bir şeye bu iyidir dediğinde onun iyi olduğunu anlarız. Kötüdür dediğinde kötü olduğunu anlarız. Bizatihi eşyanın kendisinde zati bir özellik olarak iyilik ya da kötülük, hüsün ya da kubuh bulunabilir mi? Bulunabilir. Ama biz bunu yüzde yüz akılla tespit ederiz diyemiyoruz. Bakın bu teknik tartışmanın çok pratik bir sonucu vardır. Son zamanlarda bu Kur'ancılar insan neslinin Hazreti Adem'den türemediğini, onun çocuklarının kaynaklarımızda geçen izah, rivayetlere dayalı izah şudur. Hazreti Adem'in Hazreti Havva'dan her batında iki çocuğu olurdu. Biri erkek olurdu, biri kız olurdu. Önceki batında doğan erkekle sonraki batında doğan kız ve çaprazlamasına önceki erkekle sonraki kız evlenirdi. Belli bir sayıya ulaşana kadar insan nesli bu şekilde kardeş evliliği devam etti. Daha sonra Cenab-ı Hak bunu neshetti, kaldırdı diyoruz.
Onlar da diyorlar ki bu ensest ilişkidir, aile içi ilişkidir, bu iğrenç bir şeydir. Allah böyle bir şeyi emretmez, böyle bir şeyle insan nesli türemiş olamaz. E o zaman nedir? Allah Teala ilk baştan iptidaen bir Adem bir Havva yaratmadı. Pek çok Ademler ve Havvalar yarattı. Bunların arasında bir kardeşlik ilişkisi yoktu. Dolayısıyla bunların çocukları birbirleriyle evlendi ve insan nesli böyle türedi. Bir kısım ayetleri böyle zorlayarak, gerçekten zorlayarak, tabir hoş olur mu bilmiyorum, kanırtarak bu hükme varmaya çalışıyorlar. Sebep? Bunu açıkça da söylüyorlar zaten. Bunu böyle anlarsak diyorlar, ensest ilişki izahından kurtuluruz. Bu bir sıkıntıdır, problemdir. Aile içi ilişki kötü bir şey, çirkin bir şey. İşte bu hüsn kubuh bizatihi fiillerin, eşyanın kendisinde midir iyilik, kötülük, yoksa Allah'ın onlara atfettiği bir özellik midir meselesinden çıkıyor bu. Biz diyoruz ki ehl-i sünnet olarak aile içi ilişki niye kötüdür? Yani kardeşlerin birbiriyle münasebeti niye kötüdür? Niye haramdır? Niye çirkindir? Cenab-ı Hak öyle takdir ettiği için, onu öyle etiketlediği için kötüdür. Cenab-ı Hak bunu serbest bıraksaydı bu kötü olmayacak. Kardeşler arası evliliğin bizatihi kendisinde bir kötülük yok. Cenab-ı Hakk'ın onlara atfettiği bir değerdir. O bir özelliktir daha doğrusu. Cenab-ı Hak bunu haram kıldığı için biz kötüdür diyoruz. Bakın şimdi nikahla zina arasındaki fark nedir? Bir erkek ve bir kadın kendi rızalarıyla aynı ilişkiyi, aynı tür ilişkiyi kuruyorlar. Birisi ibadet oluyor, birisi günah oluyor. Bunları birbirinden farklı kılan nedir? Aynı iş bakın, aynı insanlar, aynı iş, aynı fiil. Hiç değişen bir şey yok. Birisi Allah Teala'nın şöyle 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 yapın demesiyle o istikamette bir kısım işlerin, formalitelerin ya da bir kısım prosedürlerin yapılmasıyla meşru oluyor. Öbürü ila nihaye haram. Ama fiil aynı. Dolayısıyla eğer bu fiilin kendisinde bir kötülük, çirkinlik olsa nikahta da o kötülüğün, çirkinliğin olması lazım. Yahut nikahtaki gibi o fiilin kendisi bizzat ibadet olsa zinada da bunu görebiliyor olmamız lazım. Bir kısım, çünkü iki insan arasındaki irade de aynı bakın. Yani günümüzde bir kısım çevrelerde mesela gönül nikahı diye bir şey duyuyoruz. Bir erkekle bir kadın bir araya geliyor. Biz aramızda gönül nikahı kıydık diyorlar ve zina hayatı yaşıyorlar. Bakın bunu kendi iradeleriyle yapıyorlar. İkisi de gönüllü bu işe. Birbirlerini de seviyorlar. Bu ilişkiden çocukları da oluyor. Bir aile düzeni de kuruyorlar. Fakat bu ilişki zinadır. Neden? Çünkü Cenab-ı Hak kadın erkek ilişkisinin meşru olması için şunlar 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 lazım buyurmuş. Onları yapmadıkları için. Yani işte bir araya gelip nikahı ilan etmemişler. Efendim, irade beyanıyla birbirlerine şer'i ölçüler, kalıplar kullanılarak icap kabulde bulunmamışlar. Aralarında bir mehir ilişkisi olmuş mu olmuş? Belki zina ilişkisinde de vardır. Bu erkek kadına bir şey veriyordur.
Ama Cenab-ı Hakk'ın öngördüğü o prosedür olmadığı için biz buna zina diyoruz ve bu kötü. Dolayısıyla dönelim meselemize. Ensest ilişki niye kötüdür? Cenab-ı Hak haram kıldığı için kötü. Şimdi düşünün, amca çocuklarının, dayı çocuklarının evlenmesi helal. Amca çocukları, dayı çocukları evleniyor. Ama dayıyla yeğen evlenemiyor. Amcayla yeğen evlenemiyor. Kişi kendi teyzesiyle, halasıyla evlenemiyor. Kadın dayısıyla, amcasıyla evlenemiyor. Yani bunun akli izahı yok. Akli izahı yok bunun. Cenab-ı Hak öyle emrettiği için amca yeğen evliliği haramdır, kötüdür, çirkindir. Cenab-ı Hak mübah kıldığı için amca çocuklarının, teyze çocuklarının, dayı çocuklarının evlenmesi caizdir. Mesele budur. Dolayısıyla işte bu teknik izah nereden geldi? Kulun işte istitaati Cenab-ı Hakk'ın emretmesi, efendim hayır ve şerrin Cenab-ı Hakk'a atfı, izafesi vesairesi, buradan böyle pratik ve tehlikeli tartışmalar doğuyor. Onun için bu meselede zihinlerimizin berrak olmasında fayda var. Evet, metnimize dönelim. İmamlarımız diyor ki teklife medar olan bir istitaat var kulda. O selametül alat vel esbab dediğimiz şey, sağlık, sıhhat, akıl sağlığı vesaire. Öbürü de fiille birlikte bulunan istitaat. Önce de değil, sonra da değil, fiille birlikte bulunur. Bunu niye böyle söylüyorlar? Mutezile'nin yoldan saptığı yeri söyledik. Ehli sünnetin gerekçesini söyleyelim. Niye böyle söylüyor? Çünkü eğer kulda başından beri var olan ve fiilden sonra da devam eden bir istitaat bulunduğunu söylersek, kulun Cenab-ı Hak'tan bağımsız fiil işlediğini söylemiş oluruz. Allah Teala'nın kudretine, iradesine bir sınır çizmiş oluruz. Kulun iradesinin başladığı yerde Allah'ın iradesi biter demiş oluruz. Bu pek çok ayete toslamak anlamına gelir. Dolayısıyla bu badireden salimen çıkmanın yolu nedir? İşte budur. Kul bir fiil işlemek istediği zaman bunun da bir dizi süreci vardır. Herkes bunu kendi içinde hissedemeyebilir. Ama biraz derin düşündüğümüzde, soyut düşünmeye alışmış zihinler olarak biraz derin düşündüğümüzde şu hakikate kolayca ulaşabiliriz. Biz bazen fiil işlemek istiyoruz. Bunun için elimiz, kolumuz, sıhhatimiz de var yerinde. İrademizi de o yolda sevk ediyoruz, sarf ediyoruz. Ama o fiili işlemek bize müyesser olmuyor. Çoğu zaman günlük hayatta böyle şeyler olur. Telefona elimizi uzatırız birisini aramak için. Alırız, telefonun ekranını açarız. Orada başka bir şey gözümüze çarpar. Oraya gideriz. O arama işi kalır.
Veya telefonu elimize alırız, tam basacakken kapı çalar, başka bir telefon çalar, birisi gelir, bir şey olur, dikkatimiz başka bir yöne sevk olunur. Biz istediğimiz o aramayı yapamayız. Dolayısıyla o fiilin gerçekleşmesi için bizim irademiz yetmiyor. Aynı zamanda Cenab-ı Hakk'ın da o işi takdir etmesi, etmiş olması, buna izin vermiş olması gerekiyor ki biz o fiili işleyebilelim. Bu Cenab-ı Hakk'ın takdiri bakımından böyledir. Bizim istitaatimiz bakımından nasıldır? İşte bizim istitaatimiz bakımından da fiili işleme esnasında Cenab-ı Hakk'ın bizde yarattığı bir kudret olarak bunun görülmesi lazım. Bu kudret o fiilden sonra devam edemez. O fiilden önce de var olduğu söylenemez. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın o fiille ilgili ve bağlantılı olarak insanda var ettiği bir kabiliyettir, bir enerjidir, bir potansiyeldir, bir güçtür, ne derseniz deyin. O fiile mahsus bir şeydir. O fiil ortadan kalkınca o da ortadan kalkar. Kulun her bir fiili için Cenab-ı Hak kulda böyle bir istitaat oluşturur, yaratır. Kula bir böyle bir istitaat verir.